Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İza ca'e nasullahi veli feth ve ra'yeten nase yedhulu nefidinillahi fesebbih bihamdi rabbike ve innehu kâne tevvâbâ Bismillahirrahmanirrahim İzâ enasullahi nasûllâhi velî fet ve râyeten fî dinillâhi effâce fe bihamdî rabbike ve stâvfirî innehu kâne tevvâbâ Bismillahirrahmanirrahim İzâ câ'e velifet. velî fet ve fî dinillâhi Fesebbih bihamdi rabbike ve estağfiri innehu kâne tevvâbâ. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ Nasullahi vel feth. Ve râiten nâse yeduhulûne fî dinillâhi effâce. Fesebbih bihamdi rabbike ve estağfiri innehu kâne tevvâbâ. Sadaqallahu lazim.